Merhaba arkadaşlar, bu videomda ee, bu videomda kimse yok. Ee, bu videomda Wormate io oynayacağız. Hatta direkt başlayalım. Ben birazdan buraları hızlandıracağım için ben bu bir kere bir iki kere oynayayım, sonra da hızlandıracağım. Şu İngilizce ne alakası şimdi? Aa, direkt basılı tutunca gidiyor ha. Ben mouse'u basılı tutunca, şöyle basılı tutunca gider sanıyordum. Ben bilgisayardan oynamadım ki, hep telefondan oynadım.
Niye?
Ben de böyle biliyorum. Wow. Hadi gidelim. Arkada kardeşim de oynuyor. Wormate io. üç yüzüncü. Ben de çok başarılıyım. üç yüz. <laughs>
Ben gene bir milyonda bir şey aldım.
Şuradan.
Ve hiç param kalmadı onu.
Şuradan. Vın
Abi bir milyon bir karakter almıştım.
yapamıyorum.
O yok oldu. Almama rağmen aldım hani bir milyon bir de param bir olmuştu.
Yağız da arkada şey galiba Roblox oynuyor.
Sonra
Bir şey oynuyor. Ee, Yağız gel bir. Merhaba de Yağız. Yağız merhaba de. Gel.
milyarcılar oldu şu an.
Yağız merhaba de. Yağız merhaba de.
Çok boğaz var.
Yağız. Yağız dedim. Merhaba de. Gel merhaba de. Yağız. Yağız. Gel videodayım merhaba de. Merhaba de hadi. Yağız merhaba de. Yağız sen merhaba diyene kadar. Boş vereyim. Oo,
Ben o oyuna ilk açtığımda iki tane devasa yılanı öldürmüştüm.
Dadirom dadirom date anne date anne dadirom dadirom date anne dadirom dadirom date anne dadirom dadirom date anne.
Başladım iki tane devasa Allah. Sonra da öleceğim. Onun içinde bir tanesi içinde doğdum bir tanesini. Sonra bir kere de bayağı büyüdüm. Büyüdüm oradaki o değil.
<laughs> Nam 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 nam.
Abi bak.
Allah ya ya öldüm ya. Arkadaşlar bu çok uzadığı için şuradan hemen continue diyeyim. Ee, arkadaşlar ben şimdi mikrofonumu sessiz alıyorum. Buraları hızlandıracağım. Ee, şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç.
On Ne?
Pardon, üç.
Arkadaşlar geldim. Ee, zaten hızlandırmışımdır. Buraları işte öyle yaptım yaptım. Aslında daha çekeceğim, merak etmeyin, daha e, olacak. Ama birkaç elde şey böyle oyn- e, konuşarak oynayasım geldi. O yüzden bir el falan oynarım.
Take flight.
Bir el falan oynarım. Ee, güzel olur. Bir el oynadık. Oynadık. <laughs> Oynadık. <laughs> Ama olsun. Yeniden oynayalım. Çok hızlı ani yaşandı. Ben ne tarafı? Şu tarafa gidiyorum. A F K birini öldürdüm. Bu da son ya. Bu da son. Oha, tam ortada doğdum diyecektim. Ortada doğmamış.
Bak abi ne buldum.
Evet, kardeşim de yılan oyunu oynuyor. Oynuyor.
Bak abinin adama bak.
Dev yılan bulmuş.
<gasps> On çarpı bir de.
Bana göster. on çarpıyla dev yılan yemeye çalışıyor. Büyük ihtimalle yiyemeyecek. İnanmıyorum yani. Oha. Uh, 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 Direkt hay ben böyle işe. Tamam, bitti bitti. Arkadaşlar yine hızlandırıyorum.
Ne?
Hay, hızlandırdım.
Arkadaşlar geri döndüm yine. Ee, son bir kere, bir iki kere daha oynayacağım. Sonra da artık videoyu bitireceğim. Güzel oldu ama, güzel güzel.
Abi
Oynayalım. Uy, ben küçük bir yılanım. Her yerde koş koşarım.
aha. Kesinlikle burada devasa ben buradan geçtim.
Devasa yılanların arasından giderim.
Aa abi elli veren şey sana yüz verebiliyor. iki çarpı deyince.
Biliyorum ya, ben bu oyunu bil- biliyorum.
Tabii. Bir mi? Bir mi?
Ben küçük büyük küçük bir yılanım. Dağlarda yüzerim. Dağda su nasıl vardır bilmiyorum.
Ateşi ne?
Dağlarda nasıl yüzerim bilmiyorum. İçinden geçtim. Öldürmek yani onu öldürmek falan anlamında değil. Gerçekten içinden geçtim.
Allah öleceksin. Belli. Artık belliydi zaten.
Eh ya, of ya. Ya sence, bence sen belliydi falan demeseydin.
Take flight.
Yağız belliydi demeseydim bence olmayacaktı. Ben küçük bir yılanım. Şu dev yılanım peşinde kovu, ko, bu dev yılanı kovalarım. Gözüme güneş vuruyor, o yüzden tam göremiyorum la. Ha, Yağız, güneşin önüne geç Yağız. Bana gelmesin. Heh, iyi oldu. Heh, evet, daha da iyi. Daha bu iyi. Allah! <laughs> Gittim be. Arkadaşlar bence bu videoluk bu kadar yeter. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sen de bay bay de Yağız.
Bye bye.
Gel. Gel burada de. Hadi de.
Bye bye.